Hepinize merhaba gençler, ben Cetow. Bugün sizlerle beraber Arma üç oynayacağız. Atladım.
Bu helikopter sıktığım an benim şey şapka kayıyor lan, görünüm kaybediyor. Allah'ım sonunda kendi evimizdeyim. Bak ben geldim. Ama hiçbir şey yapamadım.
Öldü, öldü. Var olan arabanın ilk başta lastiğini vuruyoruz. Allah'ım. Fatih burada kafamı soktum, çıkartamıyorum ya.
Ben bir dakika gel dediydim sana ama. Bizim ben bunu desem ölüyoruz sonrasında ama. Hayırlısı.
Evet, çalışan bir Strider. Aldım geliyorum Fatih.
E, e. Tamam gel. Ne oluyor lan?
Allah'ım her yeri.
Allah!
Ben attım ben.
Vallahi hiçbir yol göremiyorum şu an.
Get out. Eve girmek için.
Ben onu orada bırakmayaydım.
Her şey eve girebilmek için.
<laughs> Keşke onu. Keşke orada bırakmayaydım.
Allah Fatih burası <laughs> gaz duman olmuş.
<laughs> Onu diyorum işte. Kaldım öyle. Göremiyorum oradan bir dakika.
Olsun, birazdan geçer. Etkisi kalıcı değildir.
Bu arada bekleyeceğiz. Ufak ufak buradan başlayacaklar gelmeye. Aha.
Of, buraya atıyorum.
Buraya geldi bak, tam şurayı vurdular. Bir yan binayı çökerteyim mi, ne yapayım intikam olarak?
Bak araba geliyor.
Ha, Strider'a çarptı.
Orada mı? Dur.
Ha burada. Bak gidiyor sola doğru. Salla roketi.
Vurdum. Roket değil ya. Şey, Grenade Launcher'la hemen. Dur, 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 dur. Şu tarafa geçti. Kanka binaya adam geliyor.
Allah öldü.
Öldü mü o?
Öldü öldü.
Emin misin?
Evet, Mike Campbell öldü.
Ana bir kişi daha var orada. Ömrüm senin varlığını bilmiyor. Sık yukarıdan.
Sen öldün mü?
Hayır lan ölmedim.
Nasıl sıkabilirim? Bu tarafta mı?
Tamam o da öldü. Bir tane daha var. O küçük şeyde garaj kapağı var ya orada.
Hmm.
Bak o bahçede hani sağda şey var ya küçük kapı. Orada adam. Senin varlığını bilmiyor bak. Arkadaşlarını rezlemeye deneyecek. Ha? Güzel.
Öldü.
Gel şimdi beni rezle. Sonra adamları soyarım.
Fatih daha çok adam var.
Ama beni rezlemen lazım.
Ama bizim adam. Ve lag'a girdi şu anda. Şu an lag'dan çıktı.
Beni soymasın da pezevenk.
No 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 no. Allah'ım silahını aldı kaçtı.
Aynen. Şimdi vuracağım o piçi. Bekle.
Hayır hayır. Ben küfretme. Kayıttayız.
Umurumda değil. Sıkacağım onun götüne. Nereye gitti o?
Şun, şundaki şeyleri alalım ya. Bırak şimdi, boş ver.
Lan silahımı götürdü.
Anam anam.
Lan silah gitti. Nerede o?
Fatih yerde silah var. Fatih düşme adamın peşine. Adam.
Lan silah var da yok yok. Nasıl gideyim alayım yok. Her şeyimi almış lan bazukaya kadar. Bunda mer sıfır mermisi var şu bıraktığının da.
Fatih kapının önünde adam var. Bak onlarınkini al, adam geliyor çünkü Strider'la.
Kankacığım iyi diyorsun, hoş diyorsun da. Gitti gitti her şeyimi götürmüş o dangalak.
Allah Allah. Silah ver lan. Boş ver patlayıcıları. Bırak şimdi.
Lan anlatamıyorum herhalde. Mermilerim tek tipe işliyor benim. Kullandığım şeyin sorunu o.
Allah belan.
Oh! Eh!
Allah'ım Allah, arabanın içinde sürmeye çalışıyorum.
Öldü.
Biri vurdu. Kim vurdu onu?
Bilmiyorum ki.
Öldü diyor adam.
<laughs>
Adam diyor ne oldu? Öldü diyor bir de.
Bana ne oğlum, gebersin. Benim silahım halen acımam. Artık kırmızılar da düşmanım. Herkes düşmanım benim.
<laughs> Salak öldü diyor.
<laughs> Umurumda değil. Yürüyemiyorum zaten. Bir kötürüm kaldı benim adam.
Ateş ediyorlar bir an.
Silahımı aldılar, kötürüm bıraktılar beni. Harbiden yürüyemiyorum lan. Niye böyle oldu? Çünkü az önceki geri zekalı benim roket atarımı almış ama roket mermilerimi almamış. Arkadaş nasıl insanlarla oynuyoruz ya. Var mı lan üstümüzde hiç roket atarsızın? Yok. Hak getire. Nerede?
Boş zamanlarında adamlar roket atar. Senin dışında şu oyunda roket atar taşıyan çok az adam varmış.
Aynen, çünkü ben proyum. First kit daha. Ben var ya üstüm ne bulduysam doldurdum. Ana roket. Peki roket atarın nerede?
<laughs> Roket mi?
Adamın roketi var, roket atarı yok bu salanda. Dur şurada var iki roket.
Birinden çalmıştır roket mermilerini.
Allah'ım.
Ne oldu?
Lan oğlum işte kendi silahım olacak. Öf.
Nerede adam?
Şurada şurada dur. Garaja girdim. Koşamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bildiğin kötürümüm lan şu an. Geçemiyorum.
Fatih arkandan dolanmış, sen daha gidiyorsun ha. Abi adam iniyor paraşütle.
Oğlum üstümden gölgesi geçti de adamı göremedim.
Vallahi ben de göremedim. Anam karşımdaki binanın yarısını havaya uçurmuşlar. Allah veya uçuk muydu zaten? Olabilir.
Oğlum şu an aldım.
Roketini aldın mı sonunda? Allah seni.
Yok la, alamadım. Şu an saçma bir ağırlık var. Karakter yürümüyor. Kaldım öyle. Ağırlık dengesi bozuldu lan karakterin.
Kanka aldın mı adamın üstündeki medkitleri?
Medkitleri aldım. Şu an me- medkit sıçıyorum lan.
<laughs> Getir biraz da.
<laughs> Yer, yer yerde medkit var şu an.
Getir. Getir de bana, bana da ver.
Bak yedi tane el bombam, yedi tane gaz bombam.
Gaz bombası. Sis değil yani, gaz bombası.
Aynen. Ama silahın bu mermisi az. Neyse, Navid kullanan çıkar illa. Ama dürbünü çok kötü bunun. O bayağı kötü yani.
Başka bir silahla değiştirsin. Şey atsana bir. Medkit at. Medkit.
Medkit mi istiyorsun? Gel bakalım kaç tane var.
At. İki tanesi ne kadar?
Dur şunları da atayım bari.
Ne kadar iki tane?
Dur şunları da atayım da hafifleyelim. İki tanesi kırk beş dolara salarım.
Oğlum çabuk at, bir yerlerden puf puf sesler geliyor.
Al al. Koydum iki tane. Boşaltayım. Tamam. Ömrüm gidip bir yerleri havaya uçurasım var. İçimdeki pislik depreşiyor şu an.
Bak şurada açımız yok, görüş açımız. Şuradaki iki binayı uçurabilirsin havaya, bak şu.
Gidiyorum. Bekle. <laughs> Bekle. Seyret orayı.
Oraya görüş açısı ver bize.
Görüş açısı almaya gidiyorum şu an.
Anladın değil mi hangi binalar dediğimi?
Vallahi inşallah budur. Artık çok geç. Koydum kaç.
Hayır o değil, o değil. Allah seni kahretmesin. Allah'ın bina yerle bir oldu. Fatih o değildi.
Bence bence gayet şık durdu.
Fatih o bina da bizim ekstra...
Oğlum bir de buranın lan Allah'ım!
<laughs>
Allah'ım! Vurdular beni. Çılgınlar gibi taradım ama olmadı.
Oğlum adam neredeydi? Öyle her yere sıktın ki göremedim.
<laughs> Yok kanka artık ürkmüştür. <laughs> Dedim vuramayacağım, ürküteyim bari. Dur, bazukamı aldım geliyorum. Şimdi ondan korktum.
<laughs> Rahatsız.
Alıştım bazukama. Her şey bunun içindi. Bu bazukayı almak içindi.
Allah'ım.
I am coming.
Allah, adam bizimkilerin olduğu yere helikopter indirdi.
İndirir. Şimdi ben de elli tonluk intikamla geliyorum oraya.
Oha, iki kişi öldürdüler. Üç kişi öldürdüler bizim taraftan.
Neden şu binayı yıkan Satchel'dan beş altı tane vermiyorlar acaba? Daha zevkli olabilirdi.
Bütün haritayı yıkma diye. Allah seni kahretsin. Ondan sonra her yer düz ova.
<laughs> Bozkır Savaşı'na çevireceğim oğlum burayı. Geliyorum ömrüm, are you ready? Çok cix bir şekilde ineceğim. Bak şu an helikopteri ters ters üstünüze doğru uçuran kişi var ya, ama benim.
I am coming. Ve <laughs>
Allah! İndi vallahi indi. <laughs>
azıcık ufaktan bir çakıldım ama sorun yok, geliyorum. <laughs> Küçük bir şok yaşıyorum o kadar. Kazara seni havaya uçurabilirim.
Allah'ım, adamın yaşadığı şok bile beni öldürmek üzerine.
<laughs> Geliyorum. Cover me. Cover me. Kimi tarıyor la bu herif?
O tarafta bir şey havaya uçtu ama.
Birini tarıyor bizim adam ama. Acaba benzinlik patlıyor mudur lan? Şimdi fark ettim.
Benzinlik patlıyor mudur? Sen mi atıyorsun?
Yok, bunlar bende değil.
Hemen birini gördüm ve vurdum. Affetme. I don't affetmek.
Affetmem gönlümü severim.
Allah. Bok var geliyorsunuz değil mi buraya?
Evet.
Sen değil, şu yandaki.
Vuralım.
Bura
<laughs> Vururum valla. Silahımı çalıyorlar sonra. Hiç acımam artık.
<laughs> Redford'ların yüz karası.
Aha aha. Aa, helikopter iniyor.
Nerede?
Açın kapıyı.
Adam nasıl tarıyor?
Oha, ne çabuk vurdunuz lan.
Fatih götünü vuracağım şimdi, çekil önünden.
Panikle bazuka ateşlerim, yapma öyle bir şey.
Kıçına mermi yiyince bazukayı sallıyor. Bu adam mı değilmiş.
Biri sıkıyor ama arkada bir şeyler oluyor. Oğlum niye şu tüm kapıları açık bırakıyorlar la? Direkt görüş alıyoruz içeri. Ha bak, vuruldu salak. Niye? Çünkü var.
Fatih Fatih üst katta. Oh beni vurdu. Sis attım içine Fatih adamın. Git vur adamı.
Ben de vurdum.
Allah seni kahretmesin ya. Bir de sana güven, bel bağladık sana ya.
Allah'ım.